Evet, bugün 13 Ekim 2024 Boyabat Panayırı'nın 4. günündeyiz. Hani derler ya, iğne atsan yere düşmüyor diye. İşte panayır yeri bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Evet, biraz sonra AK Parti Sinop Milletvekilimiz Nazım Maviş panayır yerini ziyaret edecekler. Kendilerini karşılayacağız. Evet, Sayın Vekilimiz panayır alanına teşrif ettiler.
Kolay gelsin. Afiyet olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Saat 11'de.
Gece 11'de. Konuşuruz tabii inşallah. Söyledim ona.
Başkanım.
Konuşuruz inşallah.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Bak ben Samsunluyum. Şunu söyleyeceğim.
Neresinden Samsun?
Samsun İlkadım'danım. Şunu söyleyeceğim. Birkaç arkadaşla birlikte öyle anlaştık ama vakit bulamadık. Ne söyleyeceğim bunların adına, ne söyleyeceğim? Bunların yarısını aşağısına buraya su oturuyor, çalışamıyoruz.
Ne oluyor?
Su oturuyor, bu içeri su giriyor. Ve istiyoruz ki 10 santim yüksekliğinde 2,5 metre genişliğinde bir beton.
Söyleriz belediye başkanı. Tamam.
Valla siz de bekleriz. Hadi bakayım.
Abi hadi hayırlı işler. Sağ ol. Arayacağım. Sağ ol. Arayacağım. Bugün muhtarlar tam Ayancı'ya gelmişler. Görüştüm ha. Sizin köylere de geleceğim.
Tamam başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de bugün Ayancık'taydık sabah. Kongre vardı. Abi nasılsın? Hoş bulduk. Safa bulduk. Tabii buyur. Başım sağ ol abi. Görüşürüz.
Şimdi bir panayırımız var.
Evet.
Hem de akşam 11'de buraya kapatacağız.
Şimdi kim söyledi?
Esnaf var ya.
Söyledi.
Esnaf şimdi geliyor diyor, kapalı. Esnaf 11'de kapatacak.
Konuşacağım inşallah, arayacağım.
Bekliyorum.
Tamam inşallah. Hadi sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Farkındayım. Ömer, bak biz söz verdik. Çok teşekkür ederim. Sen haklısın. Biliyorum. İnşallah. Ben bir daha uğraşacağım. Tamam mı? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsın? Hayırlı günler. Sağ olun. Sağ olun. İyisin. Anacığım nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Allah razı olsun. Hadi selam söyle. Sağ ol. Allah'a emanet. Çok sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin? Ömer. Yok. Var var. Var. Hadi Allah'a emanet. Kolay gelsin. Şöyle. Sağ olun. Selam. Hayırlı işler. Sağ ol efendim. Abi nasılsın? İyi misin Osman? İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Sağ ol. Nasılsın? Sen iyi misin? Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? İyi. Allah kolaylık versin. Rast gelsin. Amin. Eyvah eyvah. Malda bir sıkıntı yoktur inşallah. Evet efendim. Allah kolaylık versin inşallah. Geçmiş olsun. Beterinden korusun Allah inşallah. Hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ahmet abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. Çok kalabalık.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı
Benim adım Bana çok para lazım.
İyisin inşallah. Çok sağ olun. Merhaba. Nasılsın? İyi, maşallah var ama. Estağfurullah. Ne demek? Senin bir derdin varsa başım üstüne.
Abla hayırlı günler. Geldi geldi maşallah geldi. Amin, amin. Çok sağ ol. Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Oldu, Allah'a emanet. Hayırlı günler. Oldu başkanım. Sağ ol. Allah razı olsun. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsın? Çok sağ ol. Sen de iyisin. Amin. Mesude. Mesude. Allah razı olsun.
Çok iyi tanıdınız da. Fatma'nın da biz Fatma'yla şeyiz ya.
Teyze mi mi? Hangisini? Küçüğüne. Annemin küçüğüne. Ha tamam. Tamam. Teyzem işte. Geçen onlar Orhaniye'de teyzemin evleri var. Gittim ama teyzemin eniştem yok. Çocuklar var.
Onlar şeyde mi?
Balıkesir'de. Ha, kızlar yurt dışındaydı. O da onların peşinden gitti.
Evet, o da
Oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Kim bakıyor buraya?
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Gençler afiyet olsun. Amca hayırlı işler.
Yamacımda kalbim yaşlı serseri.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Abla kolay gelsin. Nuri Bey hayırlı işler. Hayırlı işler efendim. Meşgul etmeyelim. Müşterileri. Hadi görüşürüz.
Böyle döndü mü çıkalım gidelim.
Sen burada ne yapıyorsun? Gezmeye mi geldin? Allah razı olsun. Ne var ne yok? Selam söyle. Var mı bir isteğin? Çok selam söyle. Sağ ol. Ben gençlik olarak. Merhabalar. Nasılsın?
Cevdet Hocam. Sağ olun. Bizim de sizden bir isteğimiz var. Bir otomatik araba olursa.
İnşallah. Peki rapor
Tabii her şey var.
rapor var değil mi?
Her şey var.
Sen numaranızı alın. Bize ver de bakalım inşallah. Bulmaya çalışalım.
536 Yeğenim. 87
Müsaade misiniz?
Numaranız 500 Evet.
36 387 72 81.
Bana Deniz Feneri'nden, Kızılay'dan araştıralım bakalım, tamam mı?
Evet.
Size çağrı da atayım ben, numaramı tamam. Biz bir bakalım, oldu mu?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Allah'a
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Davet iyisin inşallah. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin inşallah. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Hadi kolay gelsin bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Kolay gelsin.
Pardon.
Dedim ki ne güzel keyif yapıyor. Hayırlı günler. Abi nasılsın, iyisin?
Hoş geldin. Kolay geldin. Nasılsın vekilim?
Sağ ol. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim,
Şükür. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Var ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah'a emanet olun. Gezelim ben. Sağ olasın. Allah kararmadan gezelim.
Dur oğlum, ben de dedim. Demin ki 5 liraya aldın mı? Abla ben yine aldım.
Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Gezelim. Yabancı değil ya. Ha, işçilerden olan. Nasıl gidiyor? İyi maşallah.
Hoş geldin, hoş geldin.
Allah razı olsun.
Annen yine oralara duruyor.
Duruyor. Allah razı olsun. Sağ ol. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Şükür hamdolsun. Sizler de iyisiniz. Hocam, şöyle bir gezelim. Değil mi hocam? Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Afiyet olsun cümleten. Sağ olun. Başkanım hoş geldin.
Hay maşallah. Hay gençler.
Rast gelsin. Sağ olun.
Faruk hayırlı işler. Bak vekilim ziyarete geldi.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Vekilim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Sen de iyisin. Şükürler olsun. Vallahi biz de iyiyiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hep beraber. Abla nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin. İşin rast gelsin. Allah razı olsun. Yaşarım görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Hadi.
Daha yürümedim.
Biz aldık, devraldık. Başlayacağız yani.
Var mı daha 5-6?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Sağ olun vekilim, hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Mehmet'im hayırlı işler.
Kolay gelsin. Hadi işiniz rast gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsınız?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Ha, buyur.
Rast gelsin. Kolay gelsin ya.
Ne değil mi senin? Sana oldu işte. Tamam, sana oldu işte.
Buyurun beyler. Alayım mı?
Hadi.
Hadi başkanım çekiyoruz.
Abi
Bu da benim zaten
Çok sağ olun. Çok selam söyleyin. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin gençler. Nasılsınız? İyisiniz. Hayırlı işler.
Selamet abi.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işler.
Öbür tarafta hayırlı günler. Yani yerli esnaf yoksa orada. Buralar çok kalabalık. Millet yemeği içmeyi seviyor. Kolay gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun, teşekkür ederiz. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler. Olduğu kadar çekiyorum. Bizden de alalım. Müsaadenizle. Allah razı olsun. Görüşürüz abi.
Evet, buyurun Sayın Vekilim.
Bugün tarihi Boyabat Panayırı'nda hem panayırımızı ziyaret eden hemşehrilerimizle hem de panayırımızda tezgah açmak suretiyle burada ticaret yapan esnaflarımızla selamlaştık. Gerçekten Boyabat'ımız, biz her zaman söylüyoruz, bir tarih, kültür ve medeniyet şehri ve Boyabat Panayırı da bizim tarihi, kültürel miraslarımızdan bir tanesi. Çeltik hasadının hemen arkasından çeltik hasadının oluşturduğu bereketle kurulan panayırımız bugüne kadar bir taraftan alışverişin yapıldığı, bir taraftan ihtiyaçların karşılandığı, bir taraftan da eğlenceleriyle, dost temaşalarıyla birlikte çok tarihi bir misyon icra etti. Bugün de burada çok kalabalık bir şekilde panayırımızın canlılığını görmek, bunca yıl aradan sonra bunca yıl devam eden panayır etkinliğimizin güçlü bir şekilde varlığını sürdürmesini görmekten dolayı mutluluk duyduk. Gerçekten panayır sadece biraz önce söylediğim gibi bir eğlence alışveriş mekanı olmaktan öte dostların birbirini gördüğü bir mekan. Biz de bugün hem hemşehrilerimizle selamlaştık hem de vatandaşlarımız ve esnaflarımızla selamlaştık. Bu vesileyle ben Boyabat'ımızın tarihi, kültürel mirasına, medeniyet mirasına bir kere daha dikkatleri çekmek istiyorum. Bu şehir gerçekten kadim bir şehir. Her toplantıda, Boyabat'ta yaptığımız toplantıda vurguluyorum. Boyabat biraz önce de söylediğim gibi bıraktığı tarihi mirasıyla, kültürel mirasıyla, medeniyet mirasıyla, hafızlar diyarı olmasıyla, şehitler ocağı olmasıyla müstesna bir yerdir. Bu müstesnalığın bir güzel örneği de Boyabat Panayırı. Bugün bu panayırı böyle canlı görmekten, hemşehrilerimizin güçlü katılımını görmekten mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun Boyabatlı hemşehrilerimize diyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım açıklamalarınız için.
Sağ ol, sağ ol abi.